Erkeklik ve kadınlık hakkında bir antropologla sohbet etseniz, en ilkel kabilelerden günümüzdeki modern toplumlara kadar erkekliğe kabul ritüelleri hakkında konuşmamanız imkansızdır. Peki insanlık tarihinde neden erkekliğe kabul gibi bir olay bu kadar yaygınken kadınlığa kabul gibi bir ritüele karşılaşmanız çok zor? Kız çocukluğundan kadına geçiş daha çok menstrüasyonun başlaması, doğum yapabilme kabiliyetini kazanma ve doğum yapma şeklinde biyolojik eventlerle tanımlanmışken, erkekliğe geçiş toplumda hep kazanılması gereken toplumsal bir şey olmuştur. Erkek olarak doğmanız yetmez. Bunu kazanmanız gerekir. Ayrıca bu kazanma süreci çok zorlu da olabilir. Mesela bazı kabilelerde erkekler ellerini yamyam karıncaların olduğu bir deliğe sokarlar ve 20 dakika ellerini orada bekletirler. Ardından gerçek bir erkek kabul edilirler. Bazı kabilelerde erkekler belli bir süre izole halde etkileşimsiz yaşamaya zorlanır. Bunu psikolojikman kaldırabilen erkeğe de gerçek erkek derler. Günümüz Türkiye'sinde de benzetecek olursak erkekler sünnet olurlar ve askere giderler. Üstelik erkeklik kazanmakla da bitmez. Bir erkek gerçek bir erkek olduğunu önceden ispatlamışsa bile bunu sürekli olarak ispatlamaya hazır durumda olmalıdır. Güney Florida Üniversitesi'nden psikolog Jennifer Bosson ve psikolog Joseph Vandello erkekliğin bu kaygan doğasıyla ilgilendiler ve bir araştırma yaptılar. Bu araştırmada 62 ülkeden 33 bin üniversite öğrencisine 4 adet madde sundular. Maddeler şunlardı. 1. İnsanlar karşılarına bir erkek geldiğinde içten içe onun gerçek bir erkek olup olmadığını sorgularlar. 2. Bazı erkekler yaşları ne kadar büyürse büyüsün asla gerçek bir erkek olamazlar.
3. Erkeklik statüsü bir erkek tarafından rahatlıkla ve kolaylıkla kaybedilebilen bir statüdür. 4. Erkekliği kazanmış olmanın garantisi yoktur. Erkeklik kaybedilebilir. Katılımcılardan bu maddelere hiç katılmıyorum manasında 0 ve tamamen katılıyorum manasında 7'ye kadar numara vererek tutumlarını belirtmeleri istendi. Kosova, Arnavutluk, Nijerya gibi ülkelerden gelen katılımcılar bu sorulara ortalama 5 ve daha fazla puan verdiler. Fakat Almanya, İspanya, İsveç gibi ülkelerden gelen katılımcıların puan ortalamaları yaklaşık 3,5 civarıydı. Amerikan katılımcıların ortalamaları 4.4 çıktı. Bütün katılımcıların genel ortalaması ise 4.1 puan olarak bulundu. Bu ilginç bir durum. Eğitim seviyesi ve siyasal durumu Avrupa'yı devletlerin altında olan ülkeler yüksek puanlar vermişken, mesela Finlandiyalı katılımcılar ortalama 3 puan verdiler. Yani Nijeryalı bir adam erkekliği kazanmış olmanın garantisi yoktur, kolayca kaybedilebilir diyorken Fin bir katılımcı bu duruma çok da katılmadı. Hatta bir diğer ilginç bulgu ise Kosova, Arnavutluk ve Nijerya gibi daha çok erkek egemen ülkelerde kadın katılımcılar da bu 4 maddelik tutum ölçeğine yüksek puan verdiler. Enteresan bir durum. Bu araştırmayı doktora bitirme tezi olarak psikolog Beril Türkoğlu Türkiye örneklemine uyarladı ve 2019 Temmuz ayında bir tez yayınladı. Tezinde 5 adet araştırma vardı ve araştırmaları basitçe şu şekildeydi. Çalışma 1. Türkiye'nin farklı üniversitelerinden 297'si erkek, 294'ü kız olmak üzere 593 katılımcıya 80 maddelik bir form sundu ve bu form neticesinde erkekliğin anlamının Türk katılımcılar için 4 ana başlık altında toplandığını gördü. Bu başlıklar 1. Aile reisliği, 2. Baskınlık, 3. Duygusal kısıtlama, 4. Kadınsılıktan kaçınma şeklindeydi. Yani Türkiye ortamında bir erkek, aile reisi olan, ailesini çekip çeviren, çevresine karşı baskın bir yapısı olan, duygularını kontrol eden ve davranışları feminen olmayan biri olarak tanımlanmış. Ayrıca bulguların gösterdiği ilginç bir başka detay ise erkekliği ne pahasına olursa olsun kadınsılıktan kaçınmak olarak değerlendiren katılımcıların erkekliği kazanması zor ve kırılgan bir süreç olarak değerlendirmişler.
Demek ki aramızda belki de birçok erkek kız gibi davranmamak için kendisini bilerek ve isteyerek kasıyor. Çok enteresan bir bulgu. Çalışma 2. 43 erkek, 106 kadından oluşan 149 üniversite öğrencisine erkeklikle ilgili 30 adet atasözü sunarak katılımcıların atasözleri hakkında tutumlarını inceledi ve katılımcıların gerçekten de erkekliğin kazanması zor bir statü olduğunu düşündüklerini gözlemledi. Çalışma 3. 116'sı kadın, 77'si erkek, 193 üniversite öğrencisine artık kendime erkek demiyorum diyen birisi neden böyle söylüyor olabilir şeklinde bir soru sordu ve katılımcıların çoğu kişinin toplumsal beklentileri karşılayamadığı, hem cinslerinin uyguladığı şiddetten dolayı utanmış olduğu ya da sevdiklerini koruyamadığı için böyle demiş olabileceğini söylemişler. Yani katılımcılar kendisine artık erkek demeyen birinin toplumsal bazı olaylar sonucunda bunu demiş olabileceğini düşünüyorlardı. Bu bulgu araştırmanın orijinalini Amerikalı katılımcılarla gerçekleştiren Vandello'nun bulgularıyla da örtüşüyor. Amerikalı katılımcılar da Amerika'da kendisine erkek demeyen birinin toplumsal bazı yeterlilikleri sağlayamadığı için erkek demiyor olduğu konusunda hemfikirlerdi. Yani erkeklik toplumsal bazı kazanımlarla özdeşleşmiş. Türkiye'de de bu böyle, Amerika'da da. Yine Türkiye'deki aynı katılımcılara artık kendime kadın demiyorum diyen birisi neden böyle söylüyor olabilir diye sorulduğunda ise katılımcılar bu cümleyi söyleyen kişinin fiziksel şiddete, tacize ya da tecavüze uğradığı için böyle söylemiş olabileceğini, ayrıca başkaları tarafından hor görüldüğü ve hayatta pek çok şeyi zorluklarla tek başına mücadele ederek kazandığı için böyle söylemiş olabileceğini söylemişler. Bu bulgu ilginç. Çünkü araştırmanın orijinal versiyonunda Vandello, Amerikalıların kadınlığın bu denli kaybedilen bir şey olarak görmediklerini gözlemledi. Bu durum Türkiye'deki kadınlar için farklılaşıyor. Çünkü Türk kültüründe namus üst başlığı altında kadınlık korunabilen veya kaybedilebilen bir şey. Bunu biliyoruz.
Fakat şu bir gerçek. Kadınlık, Türkiye'de her ne kadar bazı sebeplerden ötürü kaybedilen bir şey olsa da, kadınlık bir kadına doğuştan default olarak gelen bir şey. Yani bir kadın doğduğu andan itibaren kadın statüsüne sahip bir şekilde doğar. Zamanla belki bazı eventler bu statüyü yitirmesine sebep olsa da doğuştan bu statüye sahip biri olarak dünyaya gelir. Ama erkek doğduğu andan itibaren bir kadın gibi default olarak erkeklik statüsüyle dünyaya gelmez. Bu statüyü kazanması gerekir. Toplumun kabul ettiği normlarda ilerlemesi, kendisini şekillendirmesi, belli bir konuma gelmesi ve bu kazanımlara sahip olduktan sonra da bunları koruması gerekir. Bu çok ilginç bir detay. 59'u kadın, 65'i erkek, 124 üniversite öğrencisinin katıldığı dördüncü çalışmasında ise erkeğin erkekliğini tehdit eden bir durumda, kadının kadınlığını tehdit eden bir durumla karşılaştığında sergilediği öfkeye nazaran daha fazla öfkeye ve şiddete eğilim gösterdiğini buldu. Bu bulgu da erkekliğin zor kazanılan bir statü olarak algılandığı, bu statünün kaybı tehlikesi karşısında erkeklerde daha fazla fiziksel öfke yarattığını gördü. Demek ki gerçekten erkeklik kazanılan ve kaybedilen bir şey. Hem de kolayca kaybedilen bir şey. Bu durum sosyal medyada da rahatlıkla görülebilir. Bir kadına onlarca erkek yazar, onlarca erkek mesaj atar. Çünkü erkek boldur. Her yerde erkek var. Ama asıl piyangoyu toplumsal anlamda gerçek erkekler kazanır. Kadının kadın olduğunu ispatlamasına gerek yoktur. Kadının kadın olması yeterlidir. Ama erkeğin kendisini ispatlaması gerekir. Ancak bu şekilde kazanabilir. Diğer taraftan bakacak olursak, demek ki erkeklik kazanılan bir şey. Bu durum kendisini loser olarak gören bazı umutsuz arkadaşlar için bir çıkış noktası olabilir. Çünkü bir takım erkek topluluklarının kaderci bir yaklaşımla bazı erkeklerin hiçbir şekilde piramitte yükselemeyeceğine, sosyal seçilimde hep geride kalacağına inandıklarını biliyoruz. Yine bazı erkek toplulukları kadınların tehlikeli varlıklar olduklarına, tutarsız olduklarına, onlarla baş edilemeyeceğine ve bir iftiralarıyla erkeğin hayatlarını karartabileceklerine inanıyorlar. Bundan dolayı kadından uzak duran bir tutum sergiliyorlar. Bunu da biliyoruz.
Tüm bu inanışlar toplumsal anlamda erkekliğin ne olduğuna ve nasıl kazanıldığına dair kafa karışıklığından ve bilgisizlikten kaynaklanıyor. Eğer bir erkek erkekliğini kazanmanın ne olduğunu bilmez, erkekliğini kazanamaz ve bunu koruyamazsa, evet, doğal seçilimde hep elenmeye mahkum olacak. Ve yine bir erkek erkekliğini kazanamaz ve koruyamazsa, her zaman kadınlar tarafından harcanabilecek bir varlık olarak kalacak. Bu da demek oluyor ki çevrenizde her zaman MGTOW sempatizanı birini göreceksiniz. Ve yine çevrenizde her zaman Black Pill sempatizanı birini göreceksiniz. Onlar hep var olacaklar. Çünkü bu hayatta herkes kazanamaz. Ve kaybeden sayısı her zaman kazanandan fazla olur.